Buraya koymamaya çalışıyorum çünkü yere dökülüyor. Şu duvarın payı çok az yapılmış. Eğer bir gün evim olursa şu payı daha fazla yapacağım ki burada kuşlar, kediler rahatça mama yesinler. Buraya genelde ben kuşlar için pirinç bırakıyorum ama havalar ısındı, artık gerek yok. Meyve ağaçları var. Meyve ağaçlarından faydalanabiliyorlar. Kuşlar da çok seviyor bu kedi köpek mamalarını.